Okuduğumuz kız çocukları diri diri gömme hadisesine efendim tarihin belli bir döneminde olmuş, bitmiş gözüyle bakmamak lazım. Orada oldu, bugün de gömülüyor. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Nerede? Ülkemizde de gömülüyor. İşte tabii diyeceksin hocam nerede gömülüyor? Biz böyle bir şey duymadık. E tabii duyamazsınız. Niye? Çünkü bu gömülme işinin biraz mahiyet fark ettiğini görüyoruz. O zaman çocukları diri diri toprağa gömerlerken şimdiki dünyamızda da çocuklarının maneviyatını öldürmek suretiyle İslam'dan, Kur'an'dan, Peygamberimizden, İslam'ın emirlerinden uzak yetiştirmek suretiyle çocukları manevi olarak adeta cehenneme gömen anne babalar var. Bu daha tehlikeli. O çocuk ölmüştür, küçüktür. Tamam, İslam onu reddediyor. Biz de reddediyoruz. Böyle bir şey olmaz. Çocuklar diri diri gömülebilir mi? Bu büyük bir vicdansızlık. Ama o çocuk açısından baktığımız zaman o çocuktur. Haksız yere öldürülmüştür. Artık o bir cennet kuşudur. Artık o zaten çocukların hepsi cennetliktir. Onların bir sorumluluğu yoktur. Ancak günümüzde çocuğu İslam terbiyesiyle yetiştirmediğimiz zaman, ona namazı, Kur'an'ı öğretmediğimiz zaman, kul hakkını öğretmediğimiz zaman, sadakayı da, infakı da, paylaşmayı da, merhameti de öğretmediğimiz zaman, kainata rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi öğretmediğimiz zaman adeta kızlarımızı, çocuklarımızı kendi ellerimizle cehenneme gömmüş oluyoruz. Allah korusun. Allah muhafaza eylesin. Merhametimiz olacak çocuklara. Ama nasıl olacak? İslam'ı iyicene yaşasınlar diye olacak. E şimdi ne yapıyoruz biz? Çocuklarımız okusun diye, bazen torunlarımız da okusun diye. Biz köydeysek ilçeye taşınıyoruz. Olmadı ile gidiyoruz, şehre ya da büyük şehre gidiyoruz. O çocukların yanında ev tutuyoruz, orada onlarla birlikte kalıyoruz. Anne baba olarak ya da dede nine olarak kalıyoruz orada. Çocuklarımız orada ortaokulu ya da liseyi ya da üniversiteyi okuyacak diye onların başında bekliyoruz. Çocuğumuz okusun diye. Şimdi çocuğumuz okusun diye bunca bir zahmete, maddi olarak külfete ve zaman olarak büyük bir zamanı onlara harcamaya hasrediyoruz da Allah'ı öğretmek için, Kur'an'ı öğretmek için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretmek için, namazı öğretmek için, paylaşmayı ve merhameti öğretmek için bu bahsettiğimiz külfetlere katlandığımızın onda biri kadar dinimize, İslam'a, Peygamberimize, Kur'an'a, onlara yönelik, onları anlatmaya yönelik bir külfete katlanmıyorsak vay bizim halimize.
O zaman kendi elimizle çocuğumuzu ateşe atmış oluyoruz. Namaza kalkıyoruz. Bak elhamdülillah namaza geldik. Bu büyük bir nimet. Herkese nasip olmaz. Ama namazı sadece biz kılmayacağız. Eşimiz de kılacak. Çocuklarımız, kızlarımız, gençlerimiz de kılacak. Torunlarımız da kılacak. Gelinlerimiz, damatlarımız da kılacak. E şimdi biz sabah namazına kalktığımız zaman evladımızı kaldırmıyor isek, kızımızı namaza kaldırmıyor isek, eşimizi namaza kaldırmıyor isek, ya uykum var anne, uykum var baba, şu anda kalkamayacağım, lütfen beni şey yapma, şu anda uykum var, çok yorgunum dediği zaman merhamete gelip de kızımızı ya da oğlumuzu namaza kaldırmadığımız zaman biz evladımıza merhamet etmiyoruz, kendi ellerimizle onu cehenneme hazırlamış oluyoruz. Allah göstermesin. Çünkü bu din sadece yaşlılara gelmedi. Sadece cami cemaatine gelmedi. Ya da belli bir yaşa sahip olan, belli bir yaş üstüne gelmedi bu din. Bu din hepimizin dini.